Şimdi bugün de sıcaklık okuma PT100 nasıl bağlanır? Fatek'te buna bakacağız. Şimdi aynı kısa hatırlatma videolarımdan. Şimdi şurada arkadaşlar FBS 6 RTD bu modülü kullanıyoruz. 6 kanallı. Tamam mı? Buradan 24 volt beslemelerini yaptıktan sonra burada bizim PT100'ümüz burada. PT100'ümüz burada. Bağlantısı. Şimdi PT100'ün beyaz olan artı ucu sıcaklıkla direnci değişiyor PT100'ün. Bu kırmızı uçları da direnç değişen uçları. Potansiyometreyi bilenler potansiyometrenin değeri gibi bu aralıkta direnç değişiyor. Şimdi burada önemli nokta, ben denedim. 3 tane ucu olduğu için burada artı eksi ucu kom görüyoruz. Beyaz olan artıyı P0 artıya, kırmızının herhangi bir tanesini de P0 eksiye, diğer kırmızının ucunda koma bağlıyoruz veya bunu eksi ucu alıyoruz. Referans noktası olmuş oluyor. Buradan P0'a bağlamak demek bizim birinci kanalla bağladık anlamına geliyor. P5'te 6. kanal oluyor buradan. Şimdi WinProLadder programa geliyoruz. Programda proje configuration konfigürasyon, buradan girdiğimizde zaten diğer ayarlar da buradaydı. Sıcaklık konfigürasyonu. Buradan arkadaşlar burada konfigürasyon tablosunun başlangıç adresi, sıcaklık kütüğünün başlangıç adresi, working kütüğünün başlangıç adresi. Burada kendi analog modülü kendisi otomatik çevirdiği için, böyle algıladığı için kendine register atıyor bunun hafızası. Bizim için en önemlisi bunları zaten burada gösteriyor bağlandığında da. Bir de şurayı da söyleyeyim. Şurada arkadaşlar modüllerimizin bağlı olup olmadığı, neler olduğu burada numaralandırma dediği, işte buradaki konfigürasyon içerisinde aslında buraya atıyor. Yani bende ne var şu an bağlı? Analog modül bağlı, bir de sıcaklık modül bağlı. Burada görünüyor. Yani biz bunun şu an sıcaklık modülünün burada tanımlaması. Buradan Burası önemli. Bunları aslında kendim için çekiyorum. Ama bir nebze olsun sizlere de faydalı olur diye ben kendime hatırlatma maksatlı çekiyorum. Biraz amatör de olsa, belki eksikler de olsa bunu bu şekilde çekiyorum. Size de umarım faydası olur. Tek tek ayrıntısıyla çekiyorum. Burada 4 tane register atıyor. R0'ı şey yaptık. Burası asıl önemli. Sıcaklık kütüğün başlangıç dediği, yani sıcaklık ilk register. Ben söylediğim gibi ilk birinci kanala bağladığımız için P0 burada söylemiştik, birinci kanal. Yani ben buraya R5 ile R10 aralığındaki herhangi bir register'ı yazabilirim otomatik, ama o 5 tane 5, 6, 7, 8, 9, 10 5'i yaptık birinci register. Sonra buradan şeyimizi seçiyoruz. Hangi PT100'ü kullandığımızı. PT100'ün J tipi sensör mü? D tipi sensör mü? Dın diye buradan bunu yaptık. Sonra buradan Celsius sıcaklık ayarını yapıyoruz. Celsius. Ortalama alma sıcaklığı, bunu kapatıyoruz. Tarama sıcaklığını da normal yapıyoruz. Bu ayarları buradan yaptık. Şimdi benim okuyacak PT100'üm R5'e atacak bunu. Sonra buradan hemen kısaca eğer R5'ten büyükse diye Y1'e çıkış versin. Bunu artık R5'e atadığı için her türlü biz şey yapabiliriz yani. Bunu atayabiliriz ama en önemli nokta burada okumaması. Şuraya dikkat etmek lazım. 3 tane bağlantısı olduğu için bunu artıya bağladık. Bunu eksiye. Yani P0'ın artısı eksi. Diğer bu üçüncü ucu da koma bağlamak zorundayız. Koma bağlamadığımız zaman okumuyor. Koma bağlayınca veri alıyoruz. Hemen hızlıdan koma bağlayıp çalıştığını ben de görmek istiyorum. Şuradan zaten bağlan diyoruz. Burada durum sayfasında sıcaklık diye ben atadım. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi diğer R0'dan R4'e kadar register'lar demiştik. Bak diğerleri takmadığım için 28.767'ye kendisi böyle atıyor. Ama ben nerede okuyorum? R5 24 nokta, ha bunu da ifade edeyim. 243 görünüyor. Aslında burası 24.3 anlamına geliyor. 24.3 derece. Şimdi buradan biraz değiştiğini göreceğiz. Az ısıtıyorum. PT100'ün böyle diye çalıştığını da gördük. Buradaki koma bağlamak önemli. Ayarları da bu şekildeydi.